60 saniyede tüm Gamble karakterleri. Adı Gamble, soyadı Waters'ın mavi bir kedidir filan işte. Bu da Darwin Waters'ın bir balıktır sihirli bir balıktır. Adı Nicole soyadı Waters'ın Gamble ve Darwin'in annesidir ve tehlikeli birisidir. Adı Richard soyadı Waters'ın yemek yemeyi çok sever işsizdir çalışmayı hiç sevmez çok tembeldir. Adı Muz soyadı Joby Muzdur kalemlerine çok dikkat eder Muzdur işte. Adı Tina soyadı Rex bir dinozordur ve kızdır. Adı Susie soyadı Chen oğulları bir çenedir ve biraz saftır. Adı Bobbert soyadı robot bir robottur devreleri atınca çok tehlikeli olabiliyor. Adı Clayton soyadı hamur oğulları istediği şekle bürünebilir ve yalan söylemeyi çok sever. Adı Elin soyadı balon oğulları Gumball evreninin en iyiye karakterlerinden birisidir ve bir balondur. Adı Sara soyadı dondurma oğulları bir dondurmadır Gamble ve Darwin'i çok sever aşırı aşırı çok sever. Tüm karakterleri sığdırmam çok zordu 60 saniyeye devamı gelsin diyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.